Evet sayın seyirciler, bu önemli gelişmeyle ilgili değerlendirmeler alacağız. Telefon hattımızda e, konuklarımız olacak. Evet, öncelikle AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın telefon hattımızda. Sayın Aydın merhabalar, hoş geldiniz moderatöre.
Merhabalar Seda Hanım, hoş bulduk.
Evet, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül H S Y K düzenlemesini onayladı. Ancak çok sert tartışmalar yaşandı meclis sürecinde de. Geriye dönük olarak bunları da hatırlayarak, bu tartışmaları hatırlayarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu arada tabii C H P biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğini daha ilk başta açıklamıştı. C H P'nin bundan sonra atacağı adımlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi zaten e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, görüşünü almadan bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürme gayreti içerisinde oldu. Tamamen hukuksuz bir şekilde. Çünkü e, yasa resmi gazetede ilan edilmeden Anayasa Mahkemesi'nin önüne gitmemesi gerekirdi. Bunu hukuksuz bir şekilde götürmeye çalıştı ama zannediyorum Anayasa Mahkemesi ya geri iade eder ya da etmiştir diye düşünüyorum. Birisi bu. İkincisi tabii hem komisyon aşamasında hem de e, genel kurul aşamasında çok e, haksız, e, mesnetsiz iddialarda bulundu muhalefet partileri. Bir defa şunu söyledik, yani anayasa aykırılık iddiaları bu çokça tartışıldı. E, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu bir yargı makamı değildir dedik.
Hı hı.
Yargılama yapan, muhakeme yapan e, bir yer değildir. Yani siz hiç e, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda görülmekte olan bir hukuk davasını, bir tazminat davasını ya da bir ceza davasını duydunuz mu? Yok. Ne dedik? Bu bir idari kuruldur. Düzenleyici, denetleyici işlem yapan bir üst kuruldur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kurulda yapılan bir değişiklik yargıya asla müdahale olmaz. Bu anlama gelemez.
Hı hı.
Anayasaya aykırılık iddiaları da bu manada yersizdir dedik. Zira e, anayasamızın yüz kırkıncı maddesi hakimler ve savcılar idari açıdan e, Adalet Bakanlığı'na bağlıdır der.
Hı hı.
Yine aynı şekilde e, anayasamızın yüz kırk dördüncü maddesi adalet hizmetlerinin denetimini yine Adalet Bakanlığı'na bırakıyor. Yani sadece Türkiye'de değil aslında birçok çağdaş ülkede benzer durumları biz e, bu yasada yine getirmeye çalıştık ve böyle bir e, idari kurulda bir düzenleme yaptık.
Hı hı.
Bu açıdan baktığında ne e, yargıya müdahale, ne anayasaya aykırılık iddiaları, bunların tamamı yersiz iddialar, haksız iddialar, mesnetsiz iddialardır.
Evet.
Dolayısıyla yaptığımız düzenleme tamamen hukuki, anayasal bir düzenlemedir.
Evet. Ee, Sayın Aydın, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül e, yaptığı kısa açıklamada düzeltilen açık aykırılıklar dışında kanunun diğer lehinde ve aleyhinde tartışılan maddelerinin Anayasa Mahkemesi'nce değerlendirilmesinin daha doğru olacağını e, düşünüyorum dedi. E, Sayın Gül'ün bu e, açıklaması ilgili ne düşünüyorsunuz?
E, tabii Anayasa Mahkemesi e, kanunların denetim yeridir. Yani e, eğer e, yaptığımız yasal düzenlemede bir anayasa aykırılık varsa, böyle bir iddia varsa ki ana muhalefet zaten e, bu iddiada bulunuyor, Anayasa Mahkemesi'ne gider ve nihai değerlendirmeyi muhakkak ki e, kanunların denetim yeri olan Anayasa Mahkemesi yapacaktır.
Hı hı.
Ama e, bütün tartışmalara baktığımızda bakın e, dünyanın birçok ülkesinde işte niye Adalet Bakanı kurulun başkanı? Yani niye Adalet Bakanı'na bu yetkiler veriliyor? Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani e, izleyicilerimiz de anlaması açısından şu anda Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu idari bir kurul, idari bir kurul olmasına karşın e, yaptığı işlemlerin tamamı e, sadece e, ihraç kararları dışındaki tüm kararları yargı denetimine kapalı bir defa. Son karardır, nihai karardır. Bir kısım yetkilerin Adalet Bakanlığı'na verilmesi hem e, Adalet Bakanlığı işlemleri idari işlemler niteliğinde olduğu için aynı zamanda o e, işlemlerin e, yargı makamlarınca denetlenmesini de sağlıyoruz. Yani yargı yolunu açıyoruz aslında. H S Y K'nın bir kısım yetkilerin Adalet Bakanlığı olmasının e, bu açıdan hukuk devleti açısından da çok daha doğru olacağı düşüncesindeyiz.
Hı hı.
Bir de yetkide ve sorumlulukta paralellik ilkesi var. Yani e, hükümetin e, en azından hesap verebilirliği var. E, hem seçim dönemlerinde hem seçim e, öncesi ya da sonrası e, hukuk mercilerinde hesap verebilirliği var. Ama H S Y K'nın hesap verebilirliği bu noktada çok zayıf.
Hı hı.
Yani sadece ihraç kararları denetime tabi, o yargı. Onun dışında hiçbir karar yargı denetimine tabi değil.
Evet.
E, dolayısıyla baktığınızda ki biz aslında e, bunu e, anayasa metninde bir değişiklik yapmak arzusundaydık. Hatta birkaç defa ara da verdik hatırlarsanız e, yasanın görüşmelerine.
Evet.
Muhalefet partilerine bir çağrıda bulunduk. Gelin aslında anayasada bu değişikliği yapalım dedik.
Evet, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de bu yönde görüşü olmuştu. Ee, böyle olması çok daha iyi olur, daha olumlu olur demişti. Çağrıda bulunmuştu. Evet.
Evet, biz ana muhalefet partisinden randevu aldık. Gittik görüştük diğer partilerden de. Tabii diğer partiler özellikle e, Milliyetçi Hareket Partisi ta baştan kapıları kapattı her zamanki gibi.
Hı hı.
Ana muhalefet önce olabilir dedi. Onlar da sonradan reddetti. E, dolayısıyla e, bizim de muradımız aslında anayasa metni üzerinde böyle konsensüsle, e, toplumsal uzlaşmayla bunu gerçekleştirmekti. Ama bu olmadı. Muhalefet partileri buna yanaşmadı. Biz e, anayasanın e, yüz elli dokuzuncu maddesinin son fıkrasında yer alan, ki orada sayılıyor hangi kanun, hususlar kanunla düzenlenir, kanunla düzenlenmesi gereken durumlarla alakalı olarak e, düzenlemeler yaptık. Dolayısıyla anayasa metninin içeriğine zaten dokunmadık. Anayasaya aykırı bir durum söz konusu değil. E, ne yargı bağımsızlığının ihlali, ne anayasaya aykırılık iddiaları tamamen yersiz, mesnetsiz iddialardır. E, tabii ki bundan sonraki süreçte resmi gazetede yayınlandı, Anayasa Mahkemesi önüne giderse gittiği takdirde Anayasa Mahkemesi nihai değerlendirmeyi yapacak. E, tamamen hukuki, bizce anayasaya uygun e, olması gereken bir e, yasal düzenlemedir diye düşünüyoruz.
Evet. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.
Evet, Sayın seyirciler, gündemi uzun süre meşgul eden ve mecliste de e, sert tartışmalara neden olan muhalefet partilerinin itiraz ettiği, hatta C H P'nin daha yasa onaylanmadan Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü e, H S Y K düzenlemesi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından onaylandı sayın seyirciler. E, biz de AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın e, Ahmet Aydın'a hem e, geriye dönük H S Y K düzenlemesiyle ilgili değişikliklerle ilgili yaşanan tartışmayı, muhalefet partilerinin itirazlarını e, hatırladık. Hem de bu düzenlemeyle birlikte neler değişecek, neler getirecek bu düzenleme, bunu sorduk kendisine. E, bu öne çıkan konu, bu son dakika gelişmesi ve gündeme yansıyan e, diğer sıcak gelişmelerle saat on üçte yeniden karşınızda olacağız. Şimdi kısa bir ara verelim, ardından.